А.
As a maniac on the beats.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gani. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Counter bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir seri arkadaşlar. Bu seriyi on beş bölüm falan yapmak istiyorum. Bak yapmak istiyorum dedim, yapacağım demedim. Evet arkadaşlar, yani kolay bir seri çünkü arkadaşlar benim için cidden kolay, hem oynuyorum hem video çekiyorum. Oyun kanalları böyle sıkıntılar çekmiyor. Fakat vlog'a da başlayacağım için bunlar sıkıntı olacak. Hem yayın, hem Instagram, hem YouTube. Var oğlu var abi var. Neyse, kanalıma bu videoya bu videoya fazla like istemeyeceğim. Bu videoda hop sekiz like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. sekiz like. Arkadaşlar kanalıma hop abone olursanız arkadaşlar cidden çok sevinirim. Bir arkadaşlar şu anda ortaya koyduğum üzere diyeceksiniz ki bu ne? Instagram hesabım arkadaşlar. Ve Nonolive'dan Bingo'ya geçtiğimiz için arkadaşlar Bingo hesabımı da e, şu an üste koydum. Hani görebilirsiniz, üste koydum. Evet arkadaşlar, bunlar bunlar minik isteklerim de arkadaşlar. Bunları yaparsanız zaten çok sevinirim. Ee, şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Yani cidden oyunumuza geçebiliriz artık. Hadi bakalım. Oyunlarda fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü oyunda içinde bir şey konuşmamı engelliyor. Minecraft istiyor musun diye sordum arkadaşlar, yirmi like gelmiş serilerime. Hani Minecraft serilerime yirmi like gelmiş. Yakında Minecraft Survival başka bir dünyada devam edeceğiz. Ee, cidden sizin için yapabilirim bunu. Minecraft'la çekeceğim. Ee, Minecraft kanalı olmak istemiyorum. Bu yüzden de pek fazla bir şey yapmayacağım ama Minecraft kanalı olmamı istemiyorsanız like atın yani. Abi ben mi buldum o kadar kişinin içinde ya? Yani şurada e, like atıp abone olacağınıza like atıp da abone olmasınız daha iyi. Yani like atıp. Ve arkadaşlar abone olduktan sonra şu bildirimi açın, yoksa abone bir şey yaramıyor. Yeni videolardan haberdar olursunuz. Her gün bir video atıyorum sizin için. Atmaya çalışıyorum gerçi. Yani o kadar emeğe bir, bir abone bir like esirgiyorsanız bu sizin ayıbınız olsun.
Ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Asist ne ya? Asist mi yapmak istiyoruz biz? Biz kill almak istiyoruz kardeşim, bakayım. Ya bu ne oğlum? iki kill ne ya? Ben iki kill mi almışım? O zaman biraz hızlanalım. Lan oğlum kasıyor ya. üç. Bak. Ya bir git ya, kasıyor abi. Cidden kasıyor. Arkadaşlar Minecraft istiyorsanız yorumlara Minecraft yazın. Yani cidden böyle Minecraft yazın ki ben de size güzel videolarla gelebileyim. Cidden ben de istiyorum arkadaşlar böyle her gün video gelsin istiyorum ama her gün video atmaya çalışıyorum zaten arkadaşlar. Diyorlar ki atamıyorsun atamıyorsun. Atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Atamadığım günlerce canlı yayın açıyorum bir sürü. Günde beş tane yayın açıyorum zaten arkadaşlar. Hani günde beş tane yayın o kadar kolay yapılmıyor arkadaşlar. Hani söyleyeyim, günde beş tane yayın o kadar kolay yapılsaydı herkes yapardı. Hepsi de iki saat beş saatlik yayınlar, yani günde size yani bir gün size şey yapıyorum. Yani beş gün öncesinde iki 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 videoları alıyoruz, merak etmeyin. Az abone olmasına rağmen ben kendiminkini iyi hissediyorum. Yani şu anda birinci olmam gerekiyor kill yarışında. Kaç kill aldık acaba? Bronz sandık verdi ezik ya. O para güzel verdi. Oo, molarga çıktı, molarga. Bu araçlar montajlarımı biraz daha ileri seviye yaptım. Ee, yani biraz daha bir kademe daha attım. Hani bir ise üç oldu arkadaşlar. Direkt ikiye falan yok arkadaşlar. Direkt çok güzel. üç tane uygulama indirdim. Uygulama reklamını yapmayacağım. Cidden üçü de birbirinden güzel bir montaj style. Hani şöyle diyeyim, montajlarımı iyi yapmamın sebebi arkadaşlar daha fazla izlenmem. Minecraft'ta montaj var mıydı? Yoktu. Ona yirmi like geldi. Montaj yaptığım videolar maalesef ki videolar e, az geliyor. Hani videolara az gelmesinin sebebi şu arkadaşlar. Like gelmiyor. Abone sayım artıyor ama like sayım düşüyor. Bu anlamadığım bir şey. Bu yüzden aşağıdan bir videomu beğenirseniz arkadaşlar cidden çok e, sevinirim. Böyle ufak ufak videolarından da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet abi. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bunda iki maç falan oynuyordum. Ama sizin sayenizde arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Mesela ben buna para harcıyorum diyelim, ben bu oyuna para harcıyorum. Ama normal günde hayatta asla harcamıyorum. Çünkü sizin için ben bunu biriktirdim. Oo, sizin için biriktirmişim parayı. Mesela diyelim.
Ya otuz bin T L var şu anda benim hesabımda. Bu hesabı çekiliş olarak vereceğim birisine. Güzel bir adam bulursam abi bu hesabı çekiliş olarak vereceğim. Şöyle göstereyim abi, paraların hiçbirini ellemeyeceğim bundan sonra. Biriktirip biriktirip birisine ee, çekiliş olarak vermek istiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar elli abone olup, bak elli abone olup beni Instagram'dan e, altı yüz otuz takipçi yapıp bütün videolarımı beğeneceksiniz Instagram'da hem YouTube'da ve yorum yazdığınız an zaten az kişiyiz arkadaşlar, ne kadar e, şey yaparsanız, yorum yazarsanız arkadaşlar o kadar çok kazanma şansınız var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim, cidden ama cidden mükemmel bir teklif. Yani paraları biriktirmeyi biriktireceğim arkadaşlar. Bu yüzden de şey yapacağım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yani ne kadar az dakika video o kadar montaj e, şey olsun arkadaşlar. E, fazla montaj yapamadım diyenler için şöyle diyeyim arkadaşlar. Montajı ben e, yapmıyorum arkadaşlar. Benim bak benim asistanım var. Bazılarınkini yok. Asistan nasıl asistan? Mesela YouTube e, şey yapacağız arkadaşlar. Ben vlog'a geçeceğim. Hem vlog hem oyuna geçeceğim. Vlog'da mesela şu ihtiyacım oldu. Ben para vereceğim, o alacak arkadaşlar su. Ee, bir yandan ben susadığım için su falan gidecek onlar. Kameramanım var. Ee, ondan sonra ne vardı? İşte bu ikisi var. Bu ikisi bana yetip de artıyor. Bu da benim abim kardeşim falan değil. Aldı arkadaşım. Yani sınıftan. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun bari. Videoma like atıp abone olursanız cidden çok sevinirim. Bak sevinirim. Bak lütfen sevinmiyorum. <laughs> Pislik demeyin lan. Like atın lan. sekiz like istiyorum ya. Fazla mı istiyorum abi? Neyse arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Seven sevmeyen mutlulukla kalsın.